Bazen hiçbir doktor kulak çınlamasının sebebini bulamaz. Örneğin e, kulak burun boğaza gittiniz, temiz çıktı. Nöroloji bölümüne gittiniz, temiz çıktı. E, fizyoterapi ile alakalı da o yüzde beşlik kısım da temiz çıktı. O bölgeye yapılan müdahaleler sonucunda. Ama kulağınız çınlıyor. Bunun psikolojik olarak olabileceğini e, araştırmacılar söylemiştir. Sebebi de şu şekilde açıklanıyor. İnsan bazen dışarıyı duymak istemediği zaman vücudun içinden e, ses üretirmiş. Yani bu şekilde beynin içinden e, çınlama tarzında bir ses üretilebilir diye bir teori var tabii ki. Bunun da yüzde yüz ispatı yok ama hastalardan aldığımız geri dönüşler, mesela bu tarz psikolojik faktörler dolayı kulağını çınladığı düşündüğümüz hastalarda şöyle bir şey duyuyoruz. Bulunmak istemediği bir ortamda, örneğin e, gerilimi arttığı bir iş ortamında kulak çınlamasının arttığını, tatile çıktığında veya kendisiyle baş başa kaldığında kulak çınlamasının azaldığını söylüyor.